Merhaba arkadaşlar, 11. sınıf matematik dersi 2. dönem 1. yazılı sınav soruları hazırladım sizler için. Sorularımız MEB'in son olarak paylaşmış olduğu örnek sınavlara uygundur. Birinci sorumuz ile başlayalım. X kare artı y kare eşittir 12, x eşittir ise y kare olarak verilmiş. Bu denklem sistemini sağlayan kaç tane x, y reel sayı ikilisi vardır diye soruyor bize. Şimdi öncelikle ne yapmalıyız? Bu denklemi çözebilmek için birbiri türünden yazmalıyız, değil mi? Bakın y kare x olarak verildiyse ben alayım bu y kare yerine x'i yukarıda yazayım. O zaman ne elde edeceğim? X kare artı x eşittir 12. Şimdi hepsini bir tarafa toplayalım arkadaşlar. Ne yapacağız bunu toplarken? 12'yi işaret değiştirerek karşıya atıyorum. X kare artı x eksi 12 eşittir 0. Şimdi ben burada ne yapacağım? Hemen çarpanlarını ayırıyorum. X'e x. Peki 12'yi nasıl çarpanlarını ayıracağım? Biliyoruz ki x'li olan ifadeyle çapraz çarpıp topladığımda ortayı vermesi lazım. O zaman ne düşünmeliyim ben? Bunun çarpanları 4 ve 3'tü. Eksi olması için zıt işaretli olması lazım. Çapraz çarpıp topladığımda ortayı vermesi lazım. Öyleyse küçük olan eksi olmalı. Eksi 3x artı 4x'ten artı x elde edeyim. Şimdi ne yapacağım? X artı 4 çarpı x eksi 3 eşittir 0 yazacağım. Buradan arkadaşlar x'in ne olduğunu görüyorum. Eksi 4 ve 3 olabileceğini görüyorum ama emin değiliz henüz, y'ye göre bu değişecek. Bakın x'ler aslında y kare değil miydi? Öyleyse bunların eşit olacağı ifade aslında birer kareli ifade. Kareli ifadenin sonucu negatif olabilir mi? Hayır, olamaz. Öyleyse burada çözüm yok. Geliyorum buraya. Y karenin 3 olduğunu kabul ederek devam ediyorum. Bu durumda y ne olacak arkadaşlar? Ya kök 3 ya da eksi kök 3 olacak ki karesini aldığımda 3'ü elde etmiş olayım. Öyleyse x yerine 3 yazdığımızda y değerimiz ya 3 kök 3 ya da eksi kök 3. O zaman bizim bu denklemi sağlayan x, y ikililerimizi nasıl yazmamız gerekir? X yerine 3 yazdığımızda elde ettiğimiz bir y değeri ve x yerine 3 yazdığımızda elde ettiğimiz diğer y değeri olmak üzere burada arkadaşlar biz iki tane x, y ikilisi elde etmiş oluyoruz. Evet, şimdi ikinci sorumuza bakalım arkadaşlar. İkinci sorumuzda f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Buna göre diyor fx çarpı gx'in sıfırdan büyük olduğu durumlardaki en geniş çözüm kümesini bulmamızı istiyor. Aslında bu eşitsizliğin tablosunu oluşturmamızı istiyor bizden. Şimdi bunu yapmak için benim neye ihtiyacım var? Fx'in ve gx'in köklerine ihtiyacım var. Neden? Bu köklere göre işaret incelemesi yapacağım da o yüzden. Peki fx'in ve gx'in köklerini nasıl bulacağım? Geliyorum fx'e. Mavi grafik fx'in grafiği. Kök ne demek arkadaşlar? X yerine bir değer yazdığında fonksiyonun görüntüsünü sıfır yapan değer.
İşte x yerine ben ne yazarsam fx 0 oluyor. Bakıyorum eksi 4. Bakıyorum 3. Bu iki değeri yazdığımda fx'im 0 olacak. O zaman fx'in kökleri ne? Eksi 4 ve 3. Aynı şeyi gx için düşünüyorum. Gx'te pembe grafiğimde x yerine ne yazarsam görüntü, yani gx'in yani y'nin değeri 0 olacak. Bakıyorum eksi 2 ve 5'te. Şimdi bunları belirledikten sonra bir kök tablosu yapmak zorundayız işaretleri inceleyebilmek için. Kök tablomuz için hemen arkadaşlar şuraya bir tablo oluşturalım. Buraya x değerlerimizi yazalım. Bu f için olsun, bu g için olsun, bu da f çarpı g için olsun. Burada x değerlerimiz olacak. Köklerimizi küçükten büyüğe sıralıyorum. Eksi 4, eksi 2, 3 ve 5. Sonra buraya f fonksiyonumuzun işaret incelemesini yapalım. Burada g fonksiyonu, burada ise f çarpı g yapalım. Şimdi arkadaşlar burada kök tablosunda bazı arkadaşlar tüm köklerin altına çizik atarlar. Ben genelde fonksiyona ait olan kökün altını çizmeyi daha uygun buluyorum. Daha basitleştirdiğini düşünüyorum. F fonksiyonunun kökleri nelerdi? Eksi 4. O zaman hemen buraya bir çizik ve bir sıfırımızı yazıyoruz. Bu ne demek? X yerine eksi 4 yazdığında f eksi 4 sıfır oluyor. Diğer kökümüz ise 3. Buna da aynı şey yapıyoruz. Ve buraya da 0 yazıyoruz. Hocam neden içi boş diyeceksiniz? Çünkü eşitlik istememiş bizden. İçi dolu olduğu durumda sıfıra eşit olduğu durumu kabul etmiş oluruz biz. O yüzden içlerini boş bırakıyorum. Geliyorum g fonksiyonuna. G fonksiyonunun kökleri neler? Eksi 2 ve 5. O zaman burada da eksi 2 altına bir 0 ve eksi 5 altına da bir 0. Şimdi arkadaşlar peki f çarpı g'nin hangi durumda 0 olduğunu biliyorum. F ve g'den herhangi biri 0 iken bu 0 olacağı için f çarpı g'nin kökleri hem eksi 4 hem eksi 2 hem 3 hem de 5 olacaktır. Şimdi artık işaret incelemesine geçebiliriz. İşaret incelemesinde ne yapacağız? Arkadaşlar f fonksiyonu x yerine 3'ten büyük değerler verdiğinde hangi görüntüye sahip bakıyorsun? Görüntüler pozitif değil mi? O zaman artıyla başlıyorsun. Kökte işaret değişiyor. Kökte tekrar işaret değişiyor. Geliyorum g fonksiyonuna. G fonksiyonunda x yerine 5'ten büyük değerler verdiğinde bak g ne yapmış? Negatifleşmiş değil mi? Negatif bir görüntüye sahip olmuş. O zaman görüntülerimiz negatif. Bunu şöyle de yorumlayabilirsin. Kollar aşağı olduğu için negatif, kollar yukarı olduğu için pozitif de diyebilirsin parabol sorularında. Köke geldim, işaret değişti. Köke geldim, tekrar işaret değişti. Bu ne demek? Yani bu aralıkta negatif, bu aralıkta pozitif, bu aralıkta negatif. Şimdi geliyorum çarpım durumuna. Şimdi çarpım durumu arkadaşlar. 5'ten büyük değerler için biri artı biri eksi. O zaman neyle başlayacak artı ile eksiyi çarptığım için? Eksiyle, yani negatifle. Kökte işaretim değişti. Kökte işaretim değişti. Tekrar işaretim değişti. Ve tekrar kökte işaretim değişti. Benden hangi aralığı istiyor?
F çarpı G'nin pozitif olduğu aralığı istiyor. O zaman ben ne yapacağım? Burayı işaretleyeceğim, değil mi? Evet, işte arkadaşlar bizim çözüm kümemiz ne olmuş olacak? Bakın eksi 4 eksi 2 bu aralık eksi 4 eksi 2 açık aralığıdır. Neden kapalı değil? Çünkü sıfıra eşitlik istenmiyor. O yüzden kapalı değil. Birleşim. Peki bu aralık ne arkadaşlar? Bakıyoruz alt sınırı 3, üst sınırı ise 5. Öyleyse 3, 5 açık aralığı diyoruz. İşte bu çarpım durumundaki eşitsizliğimizin en geniş çözüm kümesini bulmuş olduk. Hızlıca diğer sorumuza geçiyorum. Evet, diğer bir sorumuzda ise bu şekilde bir eşitsizlik verilmiş. Bunun doğal sayılar kümesindeki çözüm kümesinin kaç elemanlı olduğunu soruyor bize. Arkadaşlar eşitsizlikleri çözerken ne yapmam lazım? Bir tarafı sıfır yapmam lazım. O zaman öncelikle ben şu ifadeyi alıp karşıya atacağım ve sonra ise düzenlemeye devam edeceğim. Yukarıya aynen yazıyorum çarpım durumundaki ifadeleri. X eksi 4 çarpı x artı 2 çarpı x eksi 1. Peki sakın bunu çarpı olarak ya da bölü olarak geçirme. Bu toplama durumunda eksi olarak geçecek. Eksi 5 parantezine alarak yazalım. 5 parantezine aldığım için 1. Ne var burada? Eksi parantezine eksi olarak geçtiği için. Hatta bunu şöyle yapalım isterseniz. Şurada daha düzgün yazayım. Siz daha net anlayın. 1 eksi x değil mi? Eksi 1 eksi x olacak. Küçüktür kim yazıyorum? 0 yazıyorum. Şimdi arkadaşlar burada ben ne yapmalıyım? Şu x eksi 1'ler ortak aslında. Bunların parantezini almalıyım. Bunu paranteze alırsam ben ya da hatta şöyle yapayım. Hiç kafanız karışmasın. Şuradaki geçiş işlemini sizin için daha kolay olacak şekilde yapayım. Şimdi aklıma geldi o. Bakın bunları tek tek sayı olarak atalım. Ne olacak karşıya geçerken? Artı 5x eksi 5 olacak değil mi? Bakın şuradaki x eksi 1 ile buradan ortaklık elde edeceğim. O yüzden bu şekilde yazdım. Şimdi arkadaşlar şunu da paranteze aldığımda 5 parantezine aldığımda x eksi 1 geldi mi? Geldi. Öyleyse her ikisindeki ortak olan x eksi 1'in parantezine alabilirim ben değil mi? Evet, o zaman x eksi 1 parantezine alarak devam ediyorum. X eksi 1 parantezine aldım. Şimdi burada ne kaldı? X eksi 4 çarpı x artı 2 değil mi? Artı bakın 5.
Bu kimden küçük? Sıfırdan küçük. Şimdi devam edelim. Şu içeriği düzenleyeceğiz. Yine x eksi 1 parantezinde devam ediyorum. Çarpım durumunda bir ifade yazmak istiyorum ki köklerine ulaşabileyim. Şu içerideki ifadeyi düzenleyeceğim. X eksi 4 ile x artı 2'yi çarpıyorum. X kare eksi, eksi 4x artı 2x'ten eksi 2x, eksi 4 ile 2'nin çarpımından da eksi 8 artı 5. Sıfırdan yine küçük. Ne gelecek elime en son olarak? X eksi 1 çarpı, bakın buradan x kare eksi 2x eksi 8 artı 5'ten eksi 3. Parantezimi kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar şuradan devam edelim. Bakın köklerimizi bulacağız burada sizle birlikte. X eksi 1 çarpı x kare eksi 2x eksi 3 küçüktür 0. Şimdi gençler bunun köklerini, buranın kökünü görüyorum 1. Peki bunun köklerini çarpanlarını ayırınca göreceksiniz. X'e x diye ayırın. Burayı da eksi 3'e 1 diye ayırdım. Neden böyle ayırdım? Çapraz çarpıp topladığımda eksi 2x'i vermesi lazım. O zaman buradan gelecek köklerim x artı 1'den dolayı ne gelecek? Eksi 1 gelecek bir köküm. Diğer köküm x eksi 3'ten dolayı ise 3 gelecek. Şimdi arkadaşlar bakın elimde 3 tane kök var. Ben bu 3 köke göre bu eşitsizliğin işaret incelemesini yapacağım. Hemen kök tablomu çiziyorum. Eşitsizliğimi buraya yazabilirsiniz. Yazmak zorunda değilsiniz. Zaten tek eşitsizlik. Köklerimi küçükten büyüğe doğru sıralıyorum. En küçük köküm eksi 1, diğeri 1, diğeri ise 3. Hemen çizgilerimi çekiyorum ve sıfırlarımı yerleştiriyorum. Yine içini boyamadım. Eşitlik olsaydı içini boyayacaktık ama eşitlik yok. Şimdi bakıyorum. 3'ten büyük değer verdiğinde ifadenin işareti ne olacak? Görüntülerim hangi işarette sahip olacak? En yüksek dereceli terimin katsayısı bana aslında bunu vermiş oluyor. Pozitif olduğu için pozitifle başlıyorum. Kökte işaretim değişti, negatif oldu. Kökte işaretim değişti, pozitif ve kökte işaretim değişti, tekrar negatif oldu. Benden istenilen aralık sıfırdan küçük olan aralık olduğu için bunları tarıyorum. Normalde çözüm kümem burası. Yani çözüm kümem eksi sonsuz eksi 1 açık aralığı birleşim 1, 3 açık aralığıdır. Fakat soru bana diyor ki doğal sayılar kümesindeki çözüm kümesi. Yani bu aralıktan ben doğal sayı olanları seçmek zorundayım. Doğal sayılarım sıfırdan büyük olan sayılar değil mi arkadaşlar? Öyleyse ben 1-3 aralığındaki çözüm kümesini almak zorundayım. Doğal sayılarımızda aynı zamanda tam sayı oldukları için bu 1-3 aralığındaki doğal sayı olan sadece 2'yi cevap olarak yazacağım.
İşte arkadaşlar burada belirtilen doğal sayılar kümesindeki çözüm kümesi kaç elemanlıdır ifadesi oldukça önemli. Eğer bu ifade olmasaydı bu eşitsizliğimizin reel sayılardaki çözüm kümesi biliyorsunuz ki eksi sonsuzdan eksi 1 birleşim 1, 3 aralığı olarak ifade edilecekti. Ama sorumuz bizden doğal sayıları istediği için sadece 2 olarak belirteceğiz.